Kamala Harris'in muhtelif kusurları kadın ve siyah olması dahil. Trump cephesinin en korktuğu şey, Biden'ın başkan yardımcısı adayı olarak bütün ırk ve etnik renklere hitap eden Kamala Harris'i seçmesiydi. Nitekim korktukları başlarına geldi, fakat bunu çok da belli ediyorlar. Kadına yönelik ırkçı ve cinsiyetçi saldırganlığın dozundan ve yer yer saptığı saçmalıklardan belli oluyor. Seçim kampanyasında Demokrat Biden-Harris ikilisine karşı bir oyun planı olmadığı da anlaşılıyor, rastgele yumruk savuruyorlar. Trump destekçisi sağ akım medyanın yorumcuları, Kamala Harris'in olabilecek en berbat aday olduğu fikrini işliyor. Irkçı ve cinsiyetçi hislerini direkt ifade edemedikleri için eleştirileri öyle abese kaçıyor ki, örneğin Harris'in yeterince siyah olmadığını, ırk ve etnik kökeniyle ilgili seçmeni aldattığını söyleyecek kadar ileri gidiyorlar. Harris'in Afrika kökeninden gelmediği için, soy ağacında pekala beyaz ataları olabileceği ileri sürülüyor mesela. Saldırılara bahane de hazır. Wall Street Journal'daki bir yorumda, Biden parti baskısına boyun eğip, siyah bir kadını seçerek kimlik siyasetini bizzat kaçınılmaz kıldı görüşü dile geliyor. Harris'in ülkeyi sosyalizme sürüklemeye niyetli gizli bir radikal olduğu, Amerikan yaşam tarzını tehdit ettiği ve fazla ihtiraslı olduğu suçlaması da var. İhtirasın, siyasette yükselmenin payandalarından biri olduğu kesin ama bugüne kadar erkek bir siyasetçinin, hırslı olmakla suçlandığını duydunuz mu hiç? Kadın siyasetçi olunca cinsiyetçilik devreye giriyor, ihtiras kabahat oluyor. Senatör Harris öyle hırslıymış, gözü öyle first koltuktaymış ki, Biden'ın çeşnici başı tutması gerekiyormuş Fox News. Biden eğer başkan seçilirse yaşından yetmiş sekiz ötürü ikinci dönemi ihtimal dışı. iki bin yirmi dörtte muhtemelen Harris yeni başkan adayı olur. Biden'ı zehirlemeden dört yıl bekleyecek kadar sabrı vardır herhalde. Bu arada Joe Biden'ın New York Times'a geçen Aralık ayındaki açıklamaları bizim gündeme yeni düştü ve büyük tepki koptu. İyi de adamı yıllarca, Türk düşmanı senatör diye andığımız ya hafızalardan silindi ya da hiç bilinmiyor.